Değerli izleyenler, Ormancı programı bu hafta Isparta'da. Isparta ormanlarıyla ünlü, oldukça geniş orman alanına sahip çok güzel bir memleket. Şimdi burada bizi misafir eden Isparta Orman Bölge Müdürümüz Mustafa Değirmenci'ye teşekkür ediyoruz öncelikle bize kapılarını açtığı için. Evet Mustafa Bey, Isparta neden önemli ormancılık açısından?
Öncelikle Yaban TV ailesi olarak sizleri aramızda görmekten mutluluk duyduğumuzu söylemek istiyorum. Hoş geldiniz. Isparta Orman Bölge Müdürlüğü, Isparta ve Burdur ilinin içine alan yaklaşık 960 bin hektarlık bir ormanlık alana sahip. Bu alanlarda toplam ormanlık alanımız %46. Isparta için orman varlığı çok önemli. %46 Türkiye şartlarına %27 olduğunu düşünürsek iki katı bir orman varlığımıza sahibiz. Burada Isparta Orman Bölge Müdürlüğü olarak birçok faaliyetlerimizde Türkiye'de ilkleri yapıyoruz. Bununla ilgili işte Orköy çalışmaları ile ilgili bizim kooperatiflerle beraber hazırlamış olduğumuz ve gerçekleştirdiğimiz projelerimiz var. Ayrıca Isparta, Antalya'nın yol güzergahında önemli bir memleket. Biz orman teşkilatı olarak artık orman köylülerimizle beraber artık hasım değiliz, hısımız. Onlarla beraber yapmış olduğumuz çalışmaları onlarla beraber ortak yürütüyoruz. Onların gelir durumlarını belli bir mesafe, belli bir yüksekliğe çıkarmak için uğraş veriyoruz. Bunun nazarında Isparta Bölge Müdürü olarak yaklaşık 20 milyon TL'nin üzerinde bir miktarı orman köylüsüne dağıtıyoruz. Ya işlendiriyoruz, ona karşılık bu paraları kendilerine veriyoruz.
Yani dağıtıyoruz derken projelere karşılık yatırım olarak.
Projelere karşılık ve çalıştırdığımız köylümüze karşılık veriyoruz bu parayı.
Evet.
Onların gelir durumunu yükseltmeye çalışıyoruz bunu. Ayrıca farklı projeler üreterek onların gelir durumlarını nasıl arttırabiliriz diye projeler yürütüp araştırmalar yapıyoruz.
Şimdi bu bölgede ciddi ağaçlandırma çalışmaları var. Bunu da biliyoruz. Bunun nedeni nedir? Yani geçmişte buralar çünkü ormandan, ağaçlardan hareket edilemez haldeyken daha sonra tabii ciddi bir kayıp yaşamış ve bazı sel felaketleri gerçekleşmiş. Bunu da gün içerisinde izleyicilerimize aktaracağız. Bu ağaçlandırma çalışmaları neden önemli bu bölgede?
Biz orman varlığımız olarak biraz önce söylemiş olduğum 690 bin hektarlık orman alanı 170 bin hektar, yani yaklaşık orman alanı toplam %25'lik alanı genç beşereler. Yani insan eliyle dikilmiş, yetiştirilmiş ormanlık alanlar.
Bunlar bizim için önemli. Mesela Burdur ili önceki yıllarda rüzgar erozyonuyla üzerine toz bulutları geliyormuş. Fakat biz ormancıların, abilerimizin yapmış olduğu çalışmalarla o problemden Burdur ili şu anda kurtulmuş durumda, ağaçlandırılmış. Ve bu ağaçlandırma çalışmaları halen devam ediyor. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Yıllık olarak 3000 hektarın üzerinde ormansız alanlar ağaçlandırıyoruz.
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz bu açılış için. Evet değerli izleyenler, biz bugün Isparta bölgesinin öncelikle Eğirdir Fidanlık Müdürlüğü'ndeki çekimlerimizle başlayacağız. Burada çok önemli detaylar var. Türkiye'de ilk defa ardıç fidanının üretimiyle ilgili bazı çalışmalar var. Bunları ekranlara aktarıyor olacağız. Peşinden bir kooperatif geziyor olacağız. Burası meyveci bir memleket. Meyve üreten ve soğuk hava depolarıyla ünlü, elmasıyla ünlü bir memleket. Burada bir kaydımız olacak. Ve daha sonra da 1995 yılında bir sel felaketine uğramış olan Senirkent ilçesindeki bu afeti sizlere aktarıyor olacağız.
1962 yılında kurulmuş bir fidanlığımız. 200 dekarlık bir saha üzerine, 20 hektarlık bir saha üzerine kurulmuştur. Asıl kuruluş amacı ağaçlandırma sahalarının fidan ihtiyacını karşılamak ve özel sektördeki fidan ihtiyacını karşılamak. Sedir ağırlıklı kuruluş amacı, kuruluşundaki ilk üretilen türler sedir ağırlıklı bir fidanlık, sedir fidan üretimi ağırlıklı olan bir fidanlıktır. Son 11 yıldır da ardıç fidanı üretimi üzerine ağırlık kazanmış bir fidanlığımızdır. Ardıç çok kanaatkar, ardıç türümüz çok kanaatkar bir türümüzdür. Toprak isteği ve su isteği çok fazla olmayan, çok kanaatkar, çok zor şartlarda yetişebilen bir türdür. Özellikle Anadolu'da, İç Anadolu kesiminde, bozkırlarda ki kurak kesimlerde ağaçlandırma sahalarında kullanılabilecek bir türdür ardıç. Burada kanaatkar olduğundan dolayı tutma başarısı, fidan başarısı yüksek olmuştur. Bundan dolayı ardıç fidanı üzerine çalışmalar yapılmıştır. Ardıç kerestesi suya dayanıklı, çok sağlam bir yapıya sahip. Çürümüyor, kolay kolay çürümüyor. Ondan dolayı eski yıllardan beri çok değer kazanmış bir kerestesi vardır. Eski mimari yapılarda da kullanılmaktadır. Kolay kolay çürümüyor. Mezarlıklarda da mesela tahta olarak, mezarlık tahtası olarak kullanılan kerestede ardıç türü kullanılmış, çürümüyor diye eskiden beri bu gelenek haline gelmiş.
Birçok mimari yapıda da kullanılmış. Çok sağlam ve dayanıklı. 1994 yılında da bakanlığımız ardıç fidanını üretim yapılamadığından ve ardıç ağaçlarının nesli tükenmeye başladığından dolayı bunu koruma altına almış. 1994'ten itibaren bir koruma altına alınmış. Silvikültürel uygulamalar yapılamaz hale gelmiş. Ama yine de tabii ki ardıcın kerestesi değerli olduğundan dolayı yine de tabii ardıç türünde azalmalar devam etmiş. İnsanlarımız ardıcın kerestesinin değerini bildiklerinden dolayı kaçak olarak da olsa ondan yararlanma yoluna gitmişlerdir. Ardıcın kültürel olarak çoğaltılması, ardıç tohumunun bir kere çimlenme engelleri çok fazla üzerinde çimlenme engeli olan nedenler var, etkenler var. Bu etkenlerin kaldırılması gerekiyor. Çok işlemlerden geçmesi gerekiyor. Doğal yolla çimlenmesi sadece eskiden bilindiği gibi ardıç kuşunun sayesinde olduğu söyleniyordu. Ardıç kuşun dışkısıyla tohumlar yayılıyordu. Ardıç kuşu çok seviyor. Ardıç kozalağını seviyor. Ve bunu yiyor. Ondan sonra tohumları dışkısıyla atınca tabii onun midesinden yapılan bir işlemden dolayı zannedersem ondan dolayı tohumlar bu dışkıdan olan, özellikle mesela su ihtiyacını karşılamak için ardıç kuşları göl kenarlarına gittikleri zaman oralarda fark ederseniz, bakarsanız orada fidanlar görebilirsiniz, ardıç fidanlarını. Bu da tabii orada kuş su ihtiyacını karşılamak için suyunu içerken dışkısını bıraktığı anda orada fidanlar oluşmuş, çimlenmiş ve doğal olarak orada ardıç türlerini görebiliriz. Zamanında da eskiden şey yapılmış, ardıç kuşları toplanmış, bir kısım ardıç kuşu kafeslere konulmuş, büyük kafeslere ve onların dışkıları alınıp bakılıp ekilip denenmiş. Gerçekten de ondan alınan, o dışkılardan alınan tohumlarla fidanlar çimlenmiş. Daha sonra işte fidanlığımızda yapılan çalışmalarla Cemal Gültekin, orman mühendisi Cemal Gültekin burada birçok denemeler yapmış. Bu denemeler sayesinde 10 yıldır fidanlığımızda seri ve kitlesel bir ardıç fidanı üretimine geçilmiştir. İlk başta tabii çok zahmetli bir araştırmaya girmiş arkadaşımız. Birçok işlemler denemiş, deneme çalışmaları yapmış. Bu konuda yüksek lisans tezi hazırlamış. Ben fidanlığa geldiğimde, 11 yıl önce geldiğimde birçok konuda ilerleme yapılmıştı. Cemal Gültekin Bey bu konuda bayağı bir ilerleme kat etmişti. İlk önce tabii ki bu tohumun üzerinde bulunan bir çimlenmesine engel olan bir madde var. Blastokolin adında bir madde var. Bu maddenin temizlenmesi, daha sonra tohumun kabuğundan kaynaklanan oksijen ve su girişini engelleyen bir sertlikten kaynaklanan bir çimlenme engeli bulunuyordu. En önemli sebeplerden biri de boş tohum. Kozalaklar içerisindeki tohumlar tamamen dolu değil. Endosperm tamamen dolu değil. Bunu dolu tohumu ve boş tohumu ayırma yöntemi. Bu birçok aşaması var. Sırayla bu aşamaları engelleri ortadan kaldırdıktan sonra ancak fidan çimlenmesi gerçekleşebiliyor. Ardıç fidanı ilk önce olgunlaşmış zamanda kozalak toplama aşamasında başlıyoruz. Araziyi gezip gözlemlerimizi yaptıktan sonra tohumlar 2 yılda olgunlaşıyor. Bol tohum yıllarının olduğu meşcereleri geziyoruz ve dolu tohum oranını takip ederek kozalakların içini kesiyoruz, kırıyoruz, bakıyoruz, gözlemliyoruz. Dolu tohumlarını tespit ettiğimiz meşcerelerden öncelikle kozalak toplama aşamasında başlıyoruz. Kozalaklar 2 yılda olgunlaşıyor. Siyahımsı duman, beyaz dumanlı renkteki kozalakları toplatıyoruz ve onları fidanlığımıza getiriyoruz. Fidanlığımızda daha sonra sererek, kozalakları sererek kuruma işlemini gerçekleştiriyoruz. Tamamen kuruma gerçekleştikten sonra kırık kabukları ve kozalak kalıntılarını temizlemiş oluyoruz. Elde ettiğimiz tohumu, yani dolu tohum olarak dibe çökmüş olan, suda yüzdürdükten sonra dibe çekmiş olan tohumu belli oranlarda kırarak içindeki doluluk oranı tespit etmeye çalışıyoruz. Eğer boş tohum oranı yüksekse tabii bunu bu sefer derişimli bir su hazırlamamız gerekiyor. Şekerli su çözeltisi, şekerli su çözeltisinde yüzdürerek daha yüzdürme oranını artırıp boş tohumları yüzeye çıkarıp daha doluluk oranımızı artırmaya çalışıyoruz. Bu işlemi de yaptıktan sonra tabii bu işleminiz sizin tohumunuzun o doluluk ve boş oranına göre değişiyor. Yüzde şekerli su çözeltimiz ya da tuzlu su da olabiliyor. Derişimli su çözeltimiz elinizdeki tohumun dolu ve boş oranına göre yüzdelik dilimi değişiyor. %5, %20'den %30'a kadar dolu tohumu artırmak için derişim oranını artırabiliyorsunuz. Elde ettiğimiz tohumu küllü su hazırlıyoruz. Meşe külü, bildiğimiz meşe külünü %5 oranında bir meşe küllü su hazırlıyoruz. Bu suda yaz sezonlarında, hava sıcak olduğu sezonlarda 2 gün suyunu her gün değiştirerek yalnız bekletiyoruz. Kış sezonunda da 3 güne kadar küllü suda bekletme durumumuz oluyor. Bunu küllü suda beklettiğimiz tohumları daha sonra da yıkayıp temizledikten sonra külden o üzerindeki o söylediğim blastokolün reçine tabakasını temizledikten sonra küllü su zaten onun o yağ tabakasını tamamen alıyor. Küllü suya baktığınız zaman su simsiyah bir su haline geliyor. O reçine tabakası tamamen arındırıyor ve parlak bir tohum elde ediyoruz. Bu parlak tohumu daha sonra bir günde sitrik asit, bizim bildiğimiz limon tuzu kullanıyoruz biz. Sitrik asitte bir gün süreyle bekletiyoruz. Buradaki amacımız da tohumun kabuk, kalın ve sert olan kabuk tabakasını biraz inceltip oksijen ve su girişine yardımcı olmak. İçerideki embriyonun su alımını sağlamak, oksijen alımını sağlamak. Ve bir günde limon tuzunda beklettiğimiz tohumumuzu tekrar suda yıkıyoruz ve yıkadıktan sonra kurutmaya bırakıyoruz.
Elde ettiğimiz tohumları daha sonra katlama işlemi dediğimiz bir işleme tabi tutuyoruz. Sıcak katlama ve soğuk katlama. Eğer fidanlık şartlarında ekim şartlarınız olgunlaşmamışsa, yastıklarınız hazır değilse, direkt ekim yapamıyorsanız bu katlama işlemini yapmanız gerekiyor. Yaz sezonunda, Ağustos başlarında humus ve dere mili dediğimiz bir karışım hazırlıyoruz. Bu karışımla tohumları 1 kilo tohuma 5 kilo bu karışımdan karıştırarak bir katlama, yani tohum kendini ekilmiş hissetmesi amacıyla böyle bir uygulama yapıyoruz. Tabii bu uygulamada kesinlikle tohumun oksijen alımını ve su ihtiyacını sürekli takip etmek lazım. Kurumasına hiçbir zaman fırsat vermeden su ve nem oranını takip ederek bu katlama işlemini Ağustos başında yapıyoruz. Ekimimizi gerçekleştireceğimiz Şubat ayına kadar, Ocak Şubat'a kadar eğer şartlarımız olgunlaşmışsa fidanlıkta, katlamada hemen yastıklarımızı yapınca hemen de direkt ekim de yapabiliyoruz. Eğer şartlarımız olgunlaşmamışsa, iklim şartları Ocak sonu Şubat başında direkt katlamaya aldığımız tohumları ekim yastıklarımıza ekebiliyoruz. Isparta dışında Konya'dan tohum aldık orijin olarak. Konya orijin. Yani biz genelde orijine çok dikkat ettiğimiz için kendi yöremizdeki tohumları kullanmayı tercih ediyoruz. Yani belli bir mesafe var. 300 kilometrenin üzerindeki dışındaki yerlerden çok fazla tohum toplamayı tercih etmiyoruz. Kendi orijinimizi kullanmayı tercih ediyoruz. Bizden sonra birçok fidanlıklarımıza eğitimler verdik. Biz seminerler yaptık. Buraya arkadaşlar geldi, orman mühendisi arkadaşlarımız geldi, diğer fidanlıktakiler. Onlara da eğitimler verdik. Birçok fidanlığımızda yapılıyor. Önce özellikle Konya fidanlığımızda tüplü kaplı ardıç fidan üretimine ağırlık veriliyor. Çıplak köklü değil ama onlar kaplı fidan üretimi şeklinde yapıyor. Malatya fidanlığımız ardıç üzerinde bayağı bir ilerleme sağladı. Maraş'ta, Kahramanmaraş'taki fidanlığımızda ilerleme var. Eskişehir fidanlığımız bizim kadar kitlesel yoğun bir üretim olmasa da oradaki arkadaşlarımız da ardıç fidan üretimi yapıyorlar. Bakanlığımız ardıç fidan üretiminde bize çok büyük destekleri olmuştur. Hem yeni denemeler, yeni araştırmalar yapılması konusunda da büyük destek sağlamıştır. Amacımız tabii ardıç fidanını <clears throat> üretimini daha yüksek rakamlara ulaştırmak ve tohum çıkarma ve engelleri giderme konusunda daha modern teknik çalışma konusunda ilerlemeler kaydetmek amaçlarımız bunlar.
Değerli izleyenler, Ormancı programı Isparta bölgedeki çekimlerine devam ediyor. Şu anda Eğirdir Gölü'nün kenarındayız. Bu bölge gerçekten meyvecilik açısından çok önemli bir bölge. Çünkü dünyanın en kaliteli elmalarının üretildiği bir alan. Fakat üreticilerimiz bu meyvelerini ürettikten sonra belli bir süre muhafaza etmeleri gerekiyor. Yani ekonomik anlamda para kazanabilmeleri için. Çünkü elma hasat döneminde, Ağustos-Eylül döneminde gerçekten çok ucuz fiyatlara gidiyor ve vatandaş bir şekilde bunu satmak zorunda kalıyor. Çünkü bunları saklama koşullarına sahip değil. Ve burada yapılan bir tesis var. Bu tesisle ilgili bilgi almak üzere de yanımızda Isparta Orman Bölge Müdürlüğü'nde Orköy Şube Müdürü arkadaşımız Haluk Eroğlu bulunmakta. Evet Haluk Bey, öncelikle teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiğiniz için. Şimdi bu tesis ne amaçla kurulmuştur? Ne zaman, nasıl olmuştur?
Bu tesis Tepeli Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifine onların talebi üzerine Orköy tarafından kredilendirilmek suretiyle yapılmıştır. Bu kooperatife o 2000 yılında kredi verilmiş. 542 bin TL o zamanki rakama göre. 5000 ton kapasiteli soğuk hava deposu. İşte geri ödemeye 2002 yılından itibaren başlamışlar. Son 3 taksitleri kalmış. Bu 6111 sayılı yapılandırmadan dolayı bugüne kadar uzama olmuş. İşte kooperatifin böyle bir tesis yapmasıyla buradaki elma üreticilerinin işte Eylül-Ekim aylarında toplamış oldukları elmaların çok uzun bir zaman boyunca saklamaları ve ekonomikliğinin sürdürmesi ve elmaların ilk günkü tazeliğini koruması söz konusu oluyor. Ve kooperatif olarak bu ürettikleri ürünün en iyi şekilde pazarlanması sağlanmış oluyor bu tesisle.
Evet. Şimdi Orman ve Su İşleri Bakanlığı farklı bölgelerde, farklı konularda bu anlamda destekler veriyor. Yani krediler veriyor.
Evet.
Bunların şartları ya da hani hangi bölgeye ne olacağını nasıl karar veriyorsunuz? Mesela bu bölge tabii ki orman bölgesi, orman alanı ve buradaki kırsal kalkınmanın geliştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda onlardan gelen talep doğrultusunda mı proje yapıldı? Nasıl oldu?
Kooperatif kredilerinde kooperatiflerden olan talebe göre projelendirme yapılıyor.
Yani burası soğuk hava deposu istedi.
Evet.
Siz ona göre projeyi uyguladınız.
Tabii, tabii, evet. Ama bunun dışında Orköy'ün ferdi kredileri var bir de ayrıca. Yani kişilere kullandırılan krediler. Onlarda da bizim kalkınma planlarına göre ve yıllık yaptığımız programlara göre köyler program alınıyor. Bu köylerden dediğim ferdi kredilerden faydalanmak isteyen kişilere ferdi krediler yapılıyor, veriliyor. Bunlar hayvancılıkla ilgili veya diğer tarımsal faaliyetlerle ilgili krediler.
Peki bu bölgedeki kredilerin geri dönüşleri nasıl? Yani mesela borcunu ödeyemeyen kooperatif ya da bireysel kredileriniz var mı? Ya da batak var mı? Öyle söyleyelim.
Evet, kooperatiflerle ilgili çok şükür bizim Isparta Bölge Müdürlüğü'nde herhangi bir sıkıntı yok.
Yani taksitlerin ödenmesinde hiçbir sıkıntı yok. Ferdi kredilerle ilgili de yani cüzi miktarda aksatanlar var tabii ki. Onlar da yani geri dönüşümlerin yüzdesine bakacak olursak yani %98-99 oranında geri dönüşüm var Isparta'da. Isparta ve Burdur illerini kapsıyor iki taraf.
Yani demek ki bu krediyi kullanan gerek kooperatif gerekse bireysel üreticiler bundan fayda sağlamış ki bu taksitleri ödeyebiliyor.
Tabii. Ödeyebiliyorlar, evet.
Yani öyle bir sonuç çıkarabiliriz herhalde.
Evet. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani kişinin niyeti düzgünse, kredi kullanılarak gerçekten de ekonomik olarak bir gelişmeyi kendisi şey yapıyorsa, kafasına koymuşsa, yani niyeti kötü değilse diyeyim yani, bu kişinin bu Orköy kredisinden faydalanarak gelişmemesi mümkün değil. Yani gerçekten çok uygun, oldukça uygun kredi yani. Mesela Ziraat Bankası'nın vermiş olduğu tarımsal kredinin, tarımsal destekleme kredisinin 7'de 1 oranında Orköy'ün faizi. Yani o yüzden yani kişi gerçekten de ben bu işi yapacağım diyorsa ve başarıyor da, başarılı oluyor yani.